Efendim günaydın. Çalar Saat başlıyor. Tarih yirmi altı Aralık iki bin yirmi üç günlerden salı ve Çalar Saat'te ilk sözümüz şehitlerimiz. Şehitlerimiz var, vatan toprağına uğurlanan şehitlerimiz var. Vatan toprağına uğurlanacak olan ve memleketlerine gönderilen. Burası Hakkari ve Türkiye'nin kahramanları. Ramazan Günay, Mehmet Serinkan, İsmail Yazıcı, Emre Taşkın, Yasin Karaca, Çağatay Erenoğlu. Altı silah arkadaşı ve görüyorsunuz Karlı Dağlar, Hakkari, Hakkari'de düzenlenen törenin ardından tören mangası, silah arkadaşları huzurlarında saygı duruşunda ve yine o kahramanlar yan yana omuz omuza memleketlerine böyle uğurlandılar.
Yan yana, omuz omuza teröristlerle çarpışmışlardı. Cenazeleri de yan yanaydı. Altı kahraman Mehmetçiğin. Şehitlere Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'nda son görev yerine getirildi. Naaşları dualarla memleketlerine uğurlandı. Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde terör örgütü P K K'nın hain saldırısı neticesinde şehit düştü altı asker. Piyade Teğmen Ramazan Günay, Piyade Uzman Çavuş Mehmet Serinkan, Piyade Uzman Onbaşı İsmail Yazıcı, Piyade Sözleşmeli Er Yasin Karaca, Piyade Sözleşmeli Er Çağatay Erenoğlu ve Piyade Sözleşmeli Er Emre Taşkın için Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'nda tören vardı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve beraberindeki T S K Komuta Kademesi şehitlerimize veda etti. Törenin ardından şehitlerin naaşı cenaze namazı için memleketlerine gönderildi. Piyade Teğmen Ramazan Günay'ın naaşı Afyonkarahisar'a getirildi. Günay'ın Türk bayrağına sarılı tabutu silah arkadaşlarının omzunda yükseldi. Piyade Sözleşmeli Er Yasin Karaca yirmi üç yaşındaydı. Karaca ailesinin yedi çocuğundan ortancasıydı. Cenazesi memleketi Tokat'a ulaştı. Ailesi, sevenleri al bayrağı sarılı tabutunu karşıladı. otuz bir yaşındaki piyade uzman onbaşı İsmail Yazıcı ise baba olma heyecanı yaşıyordu. Eşi hamileydi. Evladına kavuşamadan şehit oldu. Bugün Gümüşhane'de düzenlenecek törenin ardından son yolculuğuna uğurlanacak. Piyade uzman çavuş Mehmet Serinkan otuz iki yaşındaydı. Naaşı Denizli'ye ulaştı. Eşinin son kez şehidi görmek isteği yürekleri dağladı. Piyade Sözleşmeli Er Çağatay Erenoğlu ise Sinopluydu. Şehit düşmeden önce vasiyeti vardı. Cenazesi bugün Yeşilyurt Sarıağaç Çayırı Köyü mezarlığına defnedilecek. Piyade Sözleşmeli Er Emre Taşkın henüz yirmi iki yaşında hayatının baharındaydı. Terör örgütünün hain kurşunları onu hayattan kopardı. Memleketi Malatya'da gözyaşlarıyla karşılandı cenazesi. Şehit düşen altı asker için cenaze törenleri bugün düzenlenecek.